İyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de gördüğünüz gibi her zaman 150 bin numarayım ya. Tavandayım ya. Has safhada. Arkadaşımın dükkanına geldim. Arkadaşım birisi ölçü alıyor. Öbürküsü kaynak yapıyor. Öbürüsü tuvalette beste yapıyor. Beste, güfte, kaporta, elektrik. Anladın mı? Anladın mı? Anladın mı? Anladın mı? <laughs> Şu an benim gülmemden tuvaletini yapamıyor. Havada duruyor malzemeler. Dursun, önemli değil. Ben askerde vidanjör şoförüydüm. Rahat olsun yani. Hallederim ben o işleri. Benim işim o. Ben temiz işleri hiç sevmem. Kirli olacak, pisli. <laughs> Hafta sonu şarkısı. Güzel bir şarkı. Gali şarkısı. Gali. Tıngırı mıngır, tıngırı mıngır gali. Gali de gali, tıngırı mıngır, tıngırı mıngır gali. Gali de gali, iş yok, para yok, güç yok, para yok. Gali. Gali de gali, tıngırı mıngır, tıngırı mıngır gali. <laughs> Gali de gali. Ali Veli tuvalette gali. Gali de gali. Enes de lavaboda gali. Gali de gali. Gali. Gali de gali. <laughs> Size bu sabah bu kadar gülme yeter. Fazla gülmeyin. Ben her gün 3 saat gülüyorum. Siz de 2 dakika güleceksiniz. <laughs> 2 dakika. Fazla gülerseniz olmaz. <laughs> Hadi kolay gelsin bakalım.